Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bildiğiniz üzere Kaptan. PBY Kaptan. Öncelikle hepiniz nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik versin. Yeni video, bu video şey olacak, vlog tarzı olacak. Öncelikle neden video gelmiyor gibi sorular gelmeye başladı. Video gelmiyor, Sergen abi video. Ondan sonra yine döndük aynı yere. Sergen abi yayın. Yayın, yayın, yayın. Allah ben de çok şey istiyorum ama olmuyor yani. Yani çok şey istiyorsun ama olmuyor. Yayın ne zaman olacak onu bilgilendireyim hemen. Ben bugün cumartesi, yok lan bugün pazar. Evet, bugün Marmaris'e dönüyorum yani okuluma. Ondan sonra cuma taşınacağım, interneti yükselteceğim filan. Yani haftaya ne zaman gelir internet? İşte o gün canlı yayın açacağım. Gelmeyen olursa bak kemiğinizi kırarım. Bak o kadar Face'ten soruyorsunuz. Nerede bu yayın? Yayın yapalım abi. Abi gel muhabbet edelim. Abi yap şunu yapalım. Veya Sergen gel bunu yapalım diyorsunuz. Sonra ben açınca gelmezseniz görüşürüz. Sen. Öncelikle sen. Hele sen. <laughs> Neyse. YouTube ilerlemeye devam ediyoruz ufaktan. Şu an canlı yayın yaptığım zaman daha fazla büyüyeceğimizi biliyorum. Vallahi çok büyümemin çok da önemi yok bence. Hani siz bana yetersiniz gene. Hani izleyen olur, sevmeyen olur. Ya ben normalde pek sevilen biri değilimdir ama seven de çok sever. Bakalım ne olacak göreceğiz. Ama ben inanıyorum ki hani iyi bir yayıncı olduğumu düşünüyorum veya olacağımı. Olduğumu değil mi? Dememe gerek var mı? İyi bir player olduğumu biliyorum. Onu söyleyebilirim. Ama bazen hani işler kötü olmuyor. Mesela mid kalmıyor, solo kalıyor. Gidip fitliyorum. Niye fitliyorum? Çok bilmediğim karakter alıyorum. Çünkü ben mid oynamıyorsam demek ki yenileceğiz demek. Yani benim öyle geçiyor. Genelde de yeniliyoruz zaten. Bildiğim yani çok sevdiğim karakterler mesela Darius var. Darius. Aman yarabbim çok severim. Solo topta aldım mı affetmem. Yaklaşık 200 senedir Darius'u çok severim. Önceden hele 30 level olmadan önce çok Darius oynardım. Arkadaşlarım hep her maç Darius alırdım. Her maç. Hiç sıkılmamışımdır. Neyse. Vallahi dediğim gibi taşınıyorum. Gene dönüyorum Marmaris'ciğime tek başıma. Osman gelecek. Osman'la da yayın açacağız. Osman çılgın Osman seni. Osman'ı bilmeyenler olur aranızda. Bilenler de ah Osman ah. Ah gidim ah. Neyse. Yayın dediğim gibi haftaya değil yani bu önümüzdeki hafta o günler arası bir canlı yayın yapacağım. Bilmiyorum bilgisayar ne kadar kaldırır, ne yapabiliriz. En düşük Hani oyunun da FPS'ini ayarlamak için filan. İlk yayınımız biraz sıkıntılı olabilir ama hepinizi yine de bekliyorum. En kötü muhabbet ederiz. Ya. Gelmezseniz ayıp olur. Bu arada abone sayımız da 400'e ulaşıyor. 400 kimine göre az, bana göre çok. Niye? Çünkü 400 tane insan düşün yani. Bir arada düşünemezsin. Yani bence iyi ya. Daha yeni başlamamıza rağmen gene seven oluyor videoları. Hepinize çok teşekkür ederim bu arada destekleriniz için. Beni izlemeyi seviyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ya bunlar niye önemli? Öncelikle yorum yapmak. Ben şimdi mesela bir video atıyorum. Sen bu videoyu izliyorsun. Lan aklında bir sürü sorular oluşuyor ama sen yorum atmıyorsun bunu. Ben de görmüyorum. Ben şimdi video atıyorum, çekiyorum, emek veriyorum. Sen yani buna yorum yapsan benim de düşüncelerim değişir. Mesela benim hatalarımı söyleyebilirsin. Veya mesela benim iyi olduğumu söyleyebilirsin. Bu beni daha çok teşvik eder. Seninle daha çok yakınlaşmamı sağlar. Yani bu kimseye bir şey dediğimden değil yani. İstiyorsanız hani yorum atın. İyi olur. Yorum çünkü insanlarla alakalı olmak için birebir bir şey. Beğenmek ise tamamen YouTube için. Like'ladığınız zaman video daha fazla ekranlarda gözüküyor. Hani önerilen bölümlerinde şeyde filan. Hani like'lamak bu yönden iyi. Abone olmak, yani bunu anlatmamın şeyi yok yani. Abone olmak bir kanalın en büyük şeyi zaten. Abone ol, abone çoğaldığı sürece iyi gidebilirsin. Hani bilmiyorum, beni seven genelde samimiyetimden sever. Bir de ben yani herkesle konuşurum yani, kimseyi küçümsemem. Mesela şu çocuk 12 yaşında ama bak şu var. Ben bu çocuğu niye küçümserim? Kaç dakikadır konuşuyorum ben? 5 dakika. İyi, daha çok olmamış. Ben çok oldu sandım. Mesela hani bir insanı niye küçümserim? 12 yaşında velet diyebilirim. Ama 25 yaşındakine de velet diyebilirim. Niye? Şimdi ben mesela oyun oynuyorum. Yani ufak bir hatamda ana bacı bana kayıyorsa bu adam velettir. Beyni çalışmıyordur. Yani veletteki amaç şudur. Kafan çalışmıyor demek istiyorsun. Ben mesela kimseyle sözlü sataşmaya girmek istemem. Gerek yok çünkü. Niye seviyemi düşüreyim? Ve niye kimsenin hani annesinin suçu yokken ben annesine öyle böyle diyeyim? Veya ben kimin niye Allah'ına küfür edeyim? Yani bu çok hiç hoşlanmadığım bir şey. Yani Allah'la dalga geçen mi dersin filan. Yani çok ayıp yani. Yani tamam belki Allah'a inanmıyorsun. Eyvallah da hani gene sesimizi çıkarmıyoruz da. Hani inananlara biraz saygın olsun. İşte bunlar görmeyen insanlar. Bunlar görgüsüz. İt kısaca. Hani biraz ağır konuşmuş olabilirim ama kimsenin senin annesine sövmeye hakkın yok. Bir oyun için hele. Bu önemli bir şey yani. Buna dikkat etmenizi öneririm. Mesela hani onun buna işte senin şeyine koyayım.
Dersin. Ama nasıl dersin? Gülerek. Hani gülücük at sonuna. Ya samimi olsun. Sen o adama söv ama hani adam alınmasın. Yapıcı. Yapıcı olduktan sonra her şeyi çözersin. Ben mesela 3 senedir falan doğru dürüst hiç kavga etmedim. Niye? Çünkü kafamı çalıştırdım. Ben ufaklık çağımdan çıktığımı düşünüyorum. Bir insan kavga niye eder? Çünkü aptal olduğu için. Şimdi düşün. Ben o adamın bir yerine vurdum. Şuraya boynuna vurdum mesela. Şurada. Öldü. Ölür. Boynundan bir yumruk yiyen çok insan. Hani istiyorsanız girin bir araştırın. Boynuna bir tane yumruk attığında ne oluyormuş? Yani ölmese bile bayıltır direkt. Yani insanların hassas noktasıdır. Ya da o benim geldi burnumu kırdı. Ben bir ay şeyle dolaşacağım. Veya geldi beni öldürdü. Veya geldi omuriliğimi zararladı. Ayağım tutmadı. Sen bunun vicdan azabını kaldıramazsın. Bunu nereden girdik ben? Bu ne? Ne alaka? Biz nereye geldik ya? Bu başka bir aleme geçtik biz. Neyse. Bunları yayında falan konuşuruz. Dediğim gibi 400'e yaklaştık. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Abone olan, olmayanlara etmiyorum. Olun. Olun öyleydi. Oldum diye altına yorum atabilirsin. O zaman teşekkür ederim. Neyse. Likelamayı unutmayın. Like'la güzel yani. Like güzel bir şey yani. Kullanabilirsin boş zaman. Abi aç like'la yani. Kimseye zararı yok yani. Sen sadece oraya like, sen dislike attın diye kimse seni dövmeyecek. Yani like'larsan yani beni sevdiğini gösterirsin. Yorum yaparsan beni daha çok sevdiğini gösterirsin. Face'te takip edersen daha fazla. Twitter'da takip eder. Ne? Twitter boş ver diye. Dediğim gibi yayınlar başlıyor. Gümbür gümbür geliyoruz. Emin olun Türkiye'deki daha yani birçok yayıncıdan daha iyi olacağımı düşünüyorum. Bakalım. Benim diyeceklerim bu kadar. Yani inşallah laptopumda da bir sorun olmaz canlı yayınlarda filan. Hepinizi çok seviyorum. Beni desteklediğiniz için hepinize teker teker teşekkürler. Ve uzun zamandır video gelmiyordu. Üzgünüm, özür dilerim sizden. Sebebi ise şeydi. Marmaris'e gittim. İşte ev baktık, şeye baktık, bulamadık filan. Sonradan bulduk da şey yaptık da. Hani eve geldim de evde de ailem filan var yani biliyorsunuz. Rahat edemiyorum ben. Tek başıma olduğum zamanlar hani daha samimi olabiliyorum. Mesela şu an evde kimse yok, o yüzden çok rahat konuşuyorum. Ama evde hani biri uyuyorsa, şey oluyorsa, ulan duyar mı, duymaz mı? Hoşuma gitmiyor yani. Neyse konuyu kapatalım artık. Bu arada hepinize teşekkürler. Niye yumruğumu öptüğümü hiç sorma. Geç onu. Onu geç. <sighs> Baba yakında geliyor.
Yayınlara geç kalmayın. Yayın linkleri falan hepsi aşağıda olacak. Yayın linki. Eğer benim nasıl oynadığımı falan merak ediyorsanız dereceli oyun listeme bakabilirsiniz. Trollediğimde nasıl trollediğimi merak ediyorsanız troll game maçlarıma bakabilirsiniz. Saklambaçı söylememe gerek yok. Hepinizi seviyorum. Eğer devam etmemi istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bana destek çıkın. Arkamda olun. Gidelim. Yani daha büyük şeyler yapabiliriz. İnanıyorum. Size inanıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer 10 dakika boyunca beni dinlediysen sen adamın hasısın ya. Adamın dibisin ya. Adam. Neyse, baba kaçıyor. Gaptan gider. Dediğim gibi interneti yükselttiğim zaman internet hızım artacak. Sonra canlı yayında görüşürüz. Kendine iyi bak. Eğer bu videoyu beğendiysen like'la bak. Bak like at oraya. Lan ben niye bu kadar vurguluyorsam lan, beğenmezse beğenmezsin yani, değil mi? Çok da şey etmenin anlamı yok. Yani içinden geliyorsa beğen. İçinden geliyorsa yorum yap. İçinden geliyorsa Twitch'te takip et. İçinden geliyorsa bana soru sor. Bu biraz vlog tarzı ve bilgilendirme tarzı karışık bir şeylerdi filan filan. Neyse, kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Sayın beyefendi veya hanımefendiler. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Neyse ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.